Çok teşekkür ederiz efendim. Son yarışmacımız Berfin Hanım'la karşı karşıyayız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben nazar değdirdim galiba ilk başta bir puan kotası koyunca ilk yarışmacılar için.
Öyle diyorlar değil mi size? Senin gözün göz değil diyorlar. Biz bu açık renk gözlerin çektiği nedir?
Özür dilerim.
Nerede bir şeye böyle bir uzun baksak, değil mi?
Hep benden biliyorlar.
Azıcık bir iltifat etsek hemen senin yüzünden oldu diye veriyorlar. İnanmayınız efendim öyle şeylere. Olumlu bakıyoruz biz hadiseye. Yalan mı?
Doğru.
Bundan sonrası da zaten ya siz ya Yakup Bey. E, nazar değecekse de Yakup Bey'e de nazarınızın değmesi gerekirdi. Canavar gibi yarıştı vallahi, değil mi?
Değmedi.
beş tanecik harf alma hakkı bıraktı. on iki saniyeye de kendisi arttırmıştı. Sizden on üç saniye bekliyoruz. Eğer ki beş harf birden alırsanız.
Tamamdır.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi buyurun gelsin. Eskiden teşrini evvel denen ay.
Ocak.
Bilmiyorum. Durdursak mı?
Ocak.
Değil.
Ekim.
Ekim'dir. Teşrini evvel, teşrini saniye. Ekim, Kasım.
Tamam.
Eskiden teşrin diyorlarmış ikisine birden. Uçtu gitti. Kafanızı takmayın. Şimdi şöyle etimolojik bir soru. İşte kafa, işte mermer anlamındaki bir deyimde de geçer.
NATO.
Yunanca kökenli, Rumca kökenli, işte anlamında bir kelimedir NATO. Gitti. Yenisi geliyor. Biçim, kılık, dış görünüş. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük. Özellikle mesela suçlunun biçimi, kılığı, dış görünüşü.
Hmm.
Nokta noktası ekiplere dağıtıldı.
Eşkal.
Gayet güzel. Gayet güzel başlangıç. Hadi yenisi gelsin. Beş harfli tek kelime. Isıtmada kullanılan yakıtı düzenli ve ayarlı biçimde yakan araç. Çok sempatik bir ismi var ama kış aylarında korku verir bünyeye.
Biliyorum da.
Korkunç bir şeye dönüşür kış aylarında. Özellikle aile reisi çok korkar. Gidip boyna kurcalar.
Kombi.
Kombi! Hazır ısıdan bahsetmişken, sıcaklıktan bahsetmişken buyurun. Isı ile sıcaklıkla ilgili ısıl, termal ya da termalin santrali yok mesela.
Termal. Termik.
Termin var. Ne güzel geldik buraya kadar. Aynen böyle başlamıştı Yakup Bey de. Sonrasında bir iki tane harf alması gerekti.
Sonumuz benzer inşallah.
Bazı inşallah hadi bakalım. Dediğim gibi beş tane harf alabilecek durumdayız. Burada almazsınız ama zannetmiyorum. Yavru vatana özgü bir peynir.
Ay Kıbrıs'ın.
Kıbrıs'ın meşhur kızartılarak daha çok tüketilen hellim.
Hellim.
üç bin yaptı kasayı. yedi harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Olağan bir sonuç olarak beklendiği gibi ister istemez anlamlarında bir sözcük. En güzel kısmı olağan bir sonuç olarak
Doğal olarak.
gibi bir şey. Tek kelime olsun ama.
Harf alayım.
Aldık. Yaygın kullanılıyor. Heh. Ek kısmından geldi o Y harfi. Doğal olarak. Doğal nokta noktasıyla mesela.
Bir harf daha alayım.
H harfi, ilk harfi.
Basayım, düşüneyim.
Peki. Doğal güzeldi. Doğal durumuyla. Doğal durumuyla.
Doğal tabii.
Tabii, tamam doğal, tamam. Doğalın sonunu ekliyorum ben. Doğal durumuyla. Siz şimdi durumu yerine haliyle.
Haliyle.
Benim korktuğum soru haliyle değildi. Benim korktuğum soru buydu.
Eyvah.
Fakat sizin mimar olmanızdan dolayı bence rahat da cevaplar Berfin Hanım diye bir ümit vardı içimde.
Umarım.
Solmasın o ümit. Buyurun. Bir halatla makaralardan oluşturulan ağır cisimleri kaldırmaya, sağa sola döndürmeye yarayan düzenek. Bunların hani matematik problemlerini de çözdürdüler ya bize efendim, değil mi?
Fizikte evet. Basit makineler.
Hı hı.
Makara sistemi.
Makaralar ve nokta noktalar. Diğerinin ismi neydi?
Ay neydi?
Alalım mı bir harf?
Alalım bir harf.
Aldık bir harf. Süremiz var. Püh sana be. İlk harfi gelseydi bu iş şimdiye bitmişti.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Gelmedi.
Ee, falanga mıydı?
Falanga değildi de palangaydı o.
Palanga.
Tebrikler. Tamam. Bir